Merhabalar. Ee, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasemin Kılıç. Kızım da Aslı. Aslı Kılıç. Ee, kısaca kendimden bahsedeyim. Ben işletme mezunuyum Sakarya Üniversitesi'nden. Şu an için çalışmıyorum. Kızımla ilgileniyorum. Kızım. Kızım da yedi aylık. Biz e, böyle bir YouTube kanalı açmak istedik. E, kızımla olan zamanlarımı sizinle paylaşmak. Belki oradan yeni anne olmuş olanlara e, hem bir fikir olur, hem eğlenceli vakit geçirirler bizi izlerken, hem de yeni bir şeyler öğrenebilirler belki. E, çünkü ben bazı konularda sürekli YouTube'dan videolar izliyorum. Annelerin tecrübelerini merak ediyorum öğrenmek için. Hem daha hızlı kaynak oluyor benim için, hem de e, bir şeyler öğreniyorum oradan. Değil mi kızım? <laughs> E, şimdi sizinle kızıma sürekli söylediğim e, bir Unutkan ve Şaşkın şarkısını söylemek istiyorum. <laughs> Değil mi kızım? Söyleyelim mi anneciğim? Hadi gel ben seni oturtturayım. Şarkı söyleyelim. Heh. Hadi gel bakalım. Ay. Hoppa. Hoppala. Gel bakalım. Ne söyleyelim anneciğim? Aslı. Unutkan ve şaşkın oturuyormuş parkta. Bir rüzgar esmiş. İkisi de üşümüş o anda. Şaşkın olmuş hasta başlayacak hapşırmaya. Unutkan demiş, ağzını kapat, çok geç kalmış oysa. Ay, çok soğuk oldu. Ha, ha, ha. Hayır, beni de hasta ettin. Hapşırırken ha ha hapşı, öksürürken eh, eh, eh. Ağzını kapa mutlaka, mikropları saçma. Burnun akarken mendil kopar hemen, çık çık. Sil güzelce ne varsa, sonra da rahatla. Hapşırırken ha ha hapşı, öksürürken eh, eh, eh. Ağzını kapa mutlaka, mikropları saçma. Burnun akarken mendil kopar hemen, çık çık. Sil güzelce ne varsa, sonra da rahatla. Bir daha söyleyelim mi? Unutkan ve şaşkın oturuyormuş parkta. Bir rüzgar esmiş.
İkisi de üşümüş o anda. Ay, çok soğuk oldu. Şaşkın olmuş hasta başlayacak hapşırmaya. Ha ha ha. Unutkan demiş ağzını kapat. Çok geç kalmış oysa. Hapşı! Hayır, beni de hasta ettin. Hapşırırken ha ha hapşı. Öksürürken ağzını kapa mutlaka, mikropları saçma. Burnun akarken mendil kopar hemen çık çık. Sil güzelce ne varsa sonra da rahatla. Bitti. Güzel miydi kızım? Ha? <laughs> Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Beni ve kızımı takip edersiniz ve kızımı da beni de izleme imkanı bulursunuz. Teşekkürler.